Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu ve selamu aleyke ya Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ömrümüzü hayırlı eylesin. İkram ettiği nefesleri rızasını tahsilde değerlendirme hususunda bizlere yardım eylesin. Kardeşlerim, bugün anlatacağım konulardan birisi seyitlik mevzuu. Seyit nedir, şerif nedir konusu çok sorulan ve sizlerin de muhtemelen karşılaştığınız sorular. Bir de çok telefonla veya bizzat sorulan sorulardan birisi. Bunu cevaplamak istiyorum bildiğim kadarıyla. Biz bu işlerin uzmanı değiliz. Bu işin uzmanı abilerimiz var ama bu videoyu izleyen kardeşlerim de seyit ve şerif konusunu daha iyi anlayabilsin diye bu konu hakkında bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kardeşlerim, seyit veya şerif deyince akla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin torunları akla gelir. Bunlar Hazreti Fatıma radıyallahu anha annemiz ile Hazreti Ali radıyallahu an Efendimizin neslidir. Tabii ki Efendimizin nesli Hazreti Hatice radıyallahu anha annemizin kızı Hazreti Fatıma'nın nesli ve böylece Seyit ve Şerif dediğimiz nesilde Allah Resulü Efendimizin nesli Hazreti Fatıma annemizden devam etmiştir. Bu konuda Hazreti Fatıma annemizin beş tane çocuğu var malumunuz. Sadece biz Hasan ve Hüseyin'i ağırlıklı gündemde olduğu için onları biliriz. Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhüm efendilerimizin dışında Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma annemizden dünyaya gelen başka evlatları da var. Efendimizin torunları da var. Onlardan dünyaya gelen çocuklar da sonuçta Efendimizin torunları konumunda ama bizim konumuz o değil şimdi. Esas ifade edeceğimiz şey Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendimiz'den gelen neslin günümüzde hala devam ediyor oluşu. İşte Allah Resulü Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin Efendimiz'den gelen nesle Seyit, Hazreti Hasan Efendimiz'den gelen nesle de Şerif ismi veriliyor. Tarih boyunca hürmeten bu isimler kullanılmış kendilerine. Osmanlı döneminde bunlara çok özel önem verilmiş. Bir kere Allah Resulü Efendimizin neslinin zekat alması haram olduğu için, onlara zekat verilemeyeceği için Osmanlı Devletimiz bunları kaydetmiş. Yani kimlere zekat verilmez adı altında kaydetmiş. Bir kere bu bizim için önemli bir kaynak. Kimlerin seyit, kimlerin şerif olduğunu anlamamız hususunda Osmanlı'nın kayıtlarında, arşivinde bu bilgiler mevcut. Nitekim istenildiği zaman bunlar öğrenilebiliyor.
Şu andaki devletimizin kullandığı arşiv Anadolu Selçukluları, yani Osmanlı'dan öncesine dayanan bir arşive sahibiz, onu kullanıyoruz. Yani bundan sekiz yüz yıl geriye doğru, sekiz yüz sene geriye doğru rahatlıkla bir insanın kimliğini, kişiliğini araştırma imkanına sahibiz elhamdülillah. Bir insan sonradan ne seyit olabilir ne şerif olabilir. Seyitse seyittir, Allah Resulü Efendimizin torunu olarak. Şerifse şeriftir, yine Efendimizin torunu şerefiyle bu dünyada aramızda yaşarlar. Bu konuyla alakalı bilinmesi gereken en temel nokta bu. Bunun dışında seyit ve şerif kelimeleri kültürel olarak da kullanılıyor. Hem Arap dünyasında hem de Doğu Anadolu'da bu yaygın biçimde kültürel manada da kullanılıyor. Yani Allah Resulü Efendimizin neslinden olmasa bile bazı hürmet edilen yaşlı, hoca efendi konumunda olan insanlara da seyidim diye hitap ediliyor. Seyit diye hitap ediliyor. Şeriflik de bir hürmet ifadesi olarak da kullanılıyor. Yani şunu da bilelim ki her seyit diye hitap edilen insanın seyit olduğunu yahut da şerif diye hitap edilen insanın da şerif olduğu anlamına da gelmiyor. Dediğimiz gibi kültürel anlamda da kullanılıyor bu. Dolayısıyla bu iki farkı da iyi anlayıp iyi değerlendirmek lazım. Yani iki farkı da dikkate almak lazım. Hakikaten bir insana seyit diye hitap ediliyor ama bu Allah Resulü Efendimizin neslinden olduğu için değil, hürmet gördüğü için ve e, o şahsa Allah Resulü Efendimiz'e e, belki de izafeten Allah Resulü Efendimizin nesli olması arz edildiği için belki veya o niyetle kullanılıyor olabilir. Yani bunlara rast geldik. Doğu'da bu çok yaygın biçimde kullanılıyor. Doğu'da ağırlıklı bir kesim kendinin seyit olduğunu da iddia eder. Böyle belki de bunu bir şeref olarak, şeref unsuru olarak da taşımak isteyen insanlarımız vardır. Bunlara da niye sen bu ismi kullanıyorsun demek doğru değil. Ama toplumda çok iyi bilinir ki bazı insanlar, bazı aileler kök itibariyle bilinir ki bunlar seyittirler. Mesela Hayri Baba Hazretleri'nin nesli çok net. İşte Seyit Battal Gazi nesli diyoruz. Oradan işte Koca Vaiz Hazretleri, bunlar hep Hayri Baba Hazretleri'nin nesli, hep Hoca Efendi, Müderris, Şeyh Efendi, bu tür özel vasıflarla gelmişler. Toplumda çok bilinen böyle seyit olduğu bilinen veya şerif olduğu bilinen insanlar olmakla birlikte çok net bilinen bir kısmı da zaman içerisinde Osmanlı arşivlerinin büyük ölçüde, işin tarih kısmı tabii ki konumuz değil ama malumunuz Bulgaristan'a satıldı evrakın büyük bir kısmı, üç kuruş karşılığında vagonlar dolusu. Satılan evrakın bir kısmı da bununla alakalı olduğu için tabii ki bir kopukluk söz konusu bunları tetkikte. Seyit olup olmadığını bilmeyen insanlar da var aramızda.
Bir insan sonradan seyit olamaz, sonradan şerif olamaz. Pir Efendimiz için eşşeyh, es-seyit ve şerif ismi kullanılmıyor dikkat ederseniz. Eşşeyh, es-seyit, eşşerif demiyoruz. Hem seyit hem şeriftir malumunuz Pir Efendimiz. Mesela Pir Efendimiz hafızdır. Pir Efendimiz hacıdır. Ama bu ünvanlar kullanılmıyor. Tasavvuf geleneğinde yok. Bu medrese geleneğinde var. Hafızlık ve hatta hacılık, hac ünvanı, hacca gitmesi hacı ünvanı medrese geleneğinde var. Tasavvuf geleneğinde, tekke geleneğinde şeyh ve seyit ünvanları kullanılmış ancak diğer ünvanlar çok kullanılmamış. Mesela bu hacı ünvanı da öyle. Anadolu'da bir dönem malumunuz hacca gitmek yasaklandığı için daha çocuklar doğar doğmaz isimlerinin başına bir de hacı ünvanı verilir. Bu biraz da temennidir. Hacca gitmesi ümit edilir, umulur anlamında. Allah rahmet eylesin. Benim babamın adı Hacı Hasan'dı. Hiç hacca gitmediği halde Hacı Hasan olarak daha sonra gitti tabii ama doğuştan ismi nüfus kaydında Hacı Hasan'dır. Efendim dedem de Hacı Hüseyin'dir. Öyle konmuş. Onların dönemi biraz daha sıkıntılı. Yani hacca gidemeyen nesilden bunlar. Gönderilemeyen, yasaklandığı için gidemeyen insanlardan ama bu ünvanlar kullanılmış. Yani esas olan, burada ifade etmeye çalıştığım şey şu ki, seyit, şerif, hacı kelimeleri genelde kültürel anlamda da kullanılır. Hacca gitmeye hürmeten, hacca gidene hürmeten, hacı olması arzu edilerek verilen isimler de var. İşte Hacı Ali, Hacı Hüseyin, Hacı Hasan, Hacı Ömer gibi böyle isimler, ünvanlar verilmiştir. Yani daha doğuştan isim olarak bunlar o insana takdim edilmiştir annesi babası tarafından. Evet kardeşlerim, seyit ve şerif konusunda şu bilgileri de ilaveten söylememiz icap eder ki, İslam toplumunda bu seyit ve şerif ünvanı ağırlıklı olarak e, hakiki manada seyit ve şerifler tarafından kullanılmaktadır. Ancak toplumda e, hakiki manada, gerçek manada seyit veya şerif olduğu halde bunu bilmeyen insanlar var. Veya olmadığı halde istismar içinde kullananlar var. Şunu biliyoruz ki Osmanlı'dan sonra bunun resmi manada bu ünvanın kullanılması konusunda bir takım kargaşa da söz konusu. Yani bilinmeme anlamında bilinemiyor ve e, hakikaten seyit mi değil mi? Bunu nasıl tespit edeceğiz? İşte bu e, meşe efendilerimiz tarafından, bu işin uzmanı, bu konuda ilmi ledün sahibi büyüklerimiz tarafından hakikaten tespit edilen durumlar söz konusu olduğu gibi aynı zamanda istihareyle de bunlar belirlenebiliyor.
Nitekim Yaşar Baba Hazretleri ile alakalı yine bin dokuz yüz seksen iki yılında yine namaza giderlerken, kendileri vazifeli olduğu camiye giderken yine ben de dükkanımdan çıktım, iş yerimden. Beraber giderken dedi ki evladım bana çok ısrarcı oluyorlar Seyit ünvanını kullanmam konusunda. Ee, Muhammed Hüseyin Ezmirani Hazretleri çok sahip çıkıyor evladım kullan diye. Bir istihare etseniz bu konuda dedi. Ee, baş üstüne efendim dedim. Ne, istihare neticesinde bu kadar delil yeter, biz de artık bunu kullanalım dedi. Kendileri bin dokuz yüz seksen iki yılından sonra Seyit ünvanını kullandılar. Yoksa biz Rahmetullahi Hayri Baba Hazretleri döneminde Yaşar Baba Hazretleri'nin bir seyit olduğunu bilmiyorduk. Böyle bir şey gündemde değildi. Aslında Osmanlı'nın seyit ve şeriflere verdiği çok ciddi bir önem var. Osmanlı Devletimizde, devletin resmi kurumlarında seyit ve şerifler özel muamele görüyorlar. Seyitlerin ve şeriflerin listesi tutuluyor ve bunlar özel muamele görüyorlar. Yani Allah Resulü Efendimizin torunlarına devletimiz, Osmanlı Devletimiz özel muamele gösteriyor. Bunlara çok hürmet ediliyor. Bir seyidi herhangi bir mahkeme yargılayamıyor. Ancak en kıdemli seyit, diğer seyitlerde yargılanması gereken bir husus varsa onları yargılıyor. Buna da Nakibül Eşraf deniyor. Yani bunlara özel bir statü verilmiş devletimizde. Devletimizin elimizden alınmasından sonraki süreci zaten bir ara konuşmuştuk. İşte tekke ve zaviyeler kapatıldıktan sonra bu hizmetlerin hepsi zaten merdiven altına girdi. Daha sonra yüzeye çıkanlar da çoğu sistemin kontrolünde ve aslı orijinalitesi bozulmuş olarak ortaya çıktı. Orijinal halini koruyanlar da nadirattan oldu. O nedenle de tasavvuf, tarikat vesaire kelimeleri bile ürkütücü hale getirildi. Bunlar bizi kendi medeni değerlerimizden, kendi dini değerlerimizden koparmaya dayalı bir projeydi. Onu da gerçekleştirdiler. Yani bu bilerek yapılmış bir şey. Şu anda çektiğimiz sıkıntıların başında da bu geliyor tabii. Yani bu konuda ehil olmayan insanların piyasaya sürülmesiyle işin orijinalitesini bozmaya dayalı, yani işin mahiyetini biraz da kasten bozmaya dayalı bir anlayışta söz konusu. Bunu da paylaşmış olayım kardeşlerim. Herhalde meramı macizane anlatmaya çalıştım. Bizim bunlar uzmanlık alanlarımız değil. Sadece bildiklerimizi bildiğimiz kadarıyla kardeşlerimize paylaşma adına bunları arz ettim. İkinci bir konu kardeşlerim, şunu da hemen paylaşalım. Daha fazla videoları uzatmak istemiyoruz. Hani bir videoda birkaç konu paylaşıp hemen bitirmek de istiyorum artık bu video serisini.
iki bin dört yılında Umre'ye gitmiştik. Biz o zaman İstanbul'dan geldik. Kayseri'den de Yaşar Baba Hazretleri e, geldiler. Orada buluşuldu. Tabii orada gerekli e, ibadet taatlarımız yapıldı. Dönüş yolunda. E, Tabii ki Mekke'den e, Cidde'ye gelinecek, Cidde'den de uçağa binilip döneceğiz memleketlerimize. Yani İstanbul ve diğer e, yerlere kardeşlerimiz dağılacaklar. E, ona göre de uçaklarımız ayarlandı. Yani İstanbul'a gidenler bir başka uçakla, Kayseri'ye gelenler de o yıl için öyleydi, başka bir uçakla gelecekler. Şimdi tabii ki dönüş yolunda altı veya yedi otobüs bir kafileyiz. Oldukça kalabalığız elhamdülillah. Ve her otobüste de tabii ki kardeşlerimizden sorumlular var. Her otobüsün başında orada kardeşlerimize bilgi aktaran, gelip gelmeyenleri kontrol eden ve gittiği ziyaret yerlerinde onlara bilgi veren e, sorumlu kardeşlerimiz var. Ve tabii ki bunların bir başka sorumluluğu da pasaportları muhafaza etmesi. Yani pasaportlar kendilerine emanet ediliyor. Son olarak yani Cidde'de o pasaportlarla uçağa binilecek ve artık pasaportla bu manada hükümsüz kalacak. İşte kardeşlerimizden birisi, ismini vermekte mahsur yok, izin aldım çünkü. Abdurrahman Pınarlar kardeşimiz o gün sorumlu olduğu otobüste pasaportları unutuyor. Yavruları, onun çocukları ufaktı. Onlarla ilgilenmekten, eşyaların işte otobüsten alınıp teslim edilmesi, uçağa gitmesi için bagaja verilmesiyle alakalı o telaş esnasında herkes o telaşa kapılınca kardeşimiz de o esnada pasaportları otobüsün rafında unutuyor. Hemen de şoförün arkasında oturuyor. Rafta, oturduğu koltuğun üstündeki rafta da pasaportlar unutuluyor. Tabii bu otobüsler gittikten sonra farkına varılan bir durum. Otobüsler bizi indirdikten sonra geriye Mekke'ye döndüler ve biz tabii içeri girdik. Son anda biletlerin kesilmesi için pasaportların teslim edilmesi gerekiyor. Tabii kardeşimiz unuttuğu için de takdim edemedi ve tabii bu ciddi anlamda bir risk. kırk beş kişilik bir otobüs düşünün, kırk beş kişinin pasaportu yok. Tabii kardeşimizin, <laughs> Abdurrahman kardeşimin kendi pasaportu da yok. Yani tüm otobüsün, tabii bu durumun getirdiği risk nedir? Uçak bir kere bu yolcusunu almadan gidemiyor. Bu yolcuya bilet kesilemiyor. Dolayısıyla yolcu yok uçakta. Uçak belli bir süre bekliyor. Daha sonra uçağın oradan kalkıp başka bir sefere gitmesi lazım. O uçağın o havaalanında bekleme süresi sınırlı. Bir miktar daha fazla kalmasını arzu ederseniz de çok ekstra orada kiralar ödemeniz gerekiyor. Yani bu problemin mutlaka çözülmesi lazım. Ama o pasaportlara nasıl ulaşılacak? O otobüs şoförünün telefonu yok, o firmanın e, telefonu yok. Bir de cuma günüydü, Allah-u alem ki. Cuma günü bir de Suud'un e, resmi tatil günü, hiçbir resmi kurum ortada yok.
Tabii hepimiz telaşlandık. Yani kırk beş kişinin pasaportunun olmayışı ile hepimizin olmayışı arasında bir fark yok. O kardeşlerimizi orada bırakıp gelecek halimiz yok. Tabii ki bu işe en fazla telaşlanan ve üzülen de Yaşar Baba Hazretleri oldu. Tabii firma yetkilileri bu manada bağırıp çağırıyorlar da üstelik. Ama kimsenin yapacağı bir şey yok. Burada tabii Baba Hazretleri ne yapalım diye herkesle istişare ediyor. Bana da ne yapalım evladım dedi. Dedim efendim şu anda burada muhatap olacak en kıdemli resmi kurum neyse ona gidip durumu anlatalım. Eğer bizi yönlendireceği veya Mekke'den o otobüsten o pasaportla alıp gelecek kurum hangisi ise bizim problemimizi çözecek hangisi önce onu öğrenelim. Senin İngilizcen vardı. Buradaki resmi insanlarla bir irtibat kursan da bu problemi çözsek. Tamam efendim dedim. Ama kendileri de bu arada bir takım manevi faaliyetler yürüttüğünü hissediyorum. Benimle konuşuyor ama aklı yine başka yerlerde. Onu hissediyorum. Bagajlar bir yerde, biz de bekleme salonunda bir yerdeyiz. Ama arkadaşlarımızın eşyaları falan da ortalıklarda bir kısmı. Herkes üzgün. Herkes dualar ediyor. Yaşar Baba Hazretleri konuştuğumuz yerden kalktı, yürüyor. Ama önüne bakarak yürümüyor. Aklı bir yerlerde, bir, bir faaliyetler yürüttüğünü hissediyorsunuz. Eşyalara takılarak gidiyor, düşecek gibi oluyor. Ama hedefinden bir istikamete doğru böyle yürüyor. Bu gidiş bizi sonuca da doğru götürdüğünü de biz bilmiyoruz. Ama ben de peşinden gidiyorum tabii ki ne yapacak. Koluna falan da girmeyi düşündüm düşer vesaire diye. Ki iki bin dört yılı, bundan on altı on yedi yıl öncesinden bahsediyor. O zaman tabii ki elhamdülillah çok sağlıklı. Efendim bir gündüz kendisiyle birlikte en az on iki on üç tavaf yaptığımız umrelerdi. Akşamı boş ver, gündüzün sıcak saatlerinde on iki on üç tavaf yaptığımız umrelerdi. Daha sonra tabii bu sayılar azaldı. Akşamları saymıyoruz. Şimdi e, tabii Yaşar Baba Hazretleri böyle gitti, bir duvarın yanında durdu. Bir duvara şöyle sırtını dayadı ve tebessüm ettiler. Ta, tabii ki takip ediyorum bunu. Orada bir tebessüm etti. Dedim ki elhamdülillah bir çözüm ürettiler. Hani bana bir şey söyleyeceğini düşünüyordum. Tabii bu arada bir yarım saat kırk beş dakika geçti bu telaş içerisinde. Ben bana bir şeyler söyler diye bekliyordum ama hiçbir şey ifade etmedi. Sadece tebessüm ettiler. Ben bu kadarını gördüm. Bir müddet sonra aradan on on beş dakika geçmedi ki içeriye e, bu umre organizasyonları yapan Mahmut geldi. İşte bizim Nuri Bey var. Bu Abdurrahman kardeşimiz dışarıda duruyordu. E, tabii suçlandı kardeşim, mahcup oldu. O da da dışarıda duruyor. Hep birlikte geldiler. Pasaport ellerinde. Subhanallah. Tabii hepimiz şaşırdık. Hepimizde bir mutluluk oldu ama bunun nasıl geldiği konusu, bize nasıl ulaştığı konusu bizim için meçhul. Daha henüz daha öğrenememiştik.
Mahmut'tan öğrendiğimiz kadarıyla bu görevli, bu organizasyonu yapan Mahmut Çelik kardeşimizden anladığımıza göre şoför elinde bir poşetle o da bizi arıyormuş o esnada. Şoför giderken aşağı yukarı bir kırk kilometre falan Cidde'den uzaklaşmış. Cidde ile Mekke arası doksan kilometre. Neredeyse yolun yarısını gitmiş. Yolun yarısında otobüsün arka kısmından gürültü, yani yumruklama sesleri. Dışarıdan hani bir otobüsü kaçırırsınız, arkadan e, binmek için yumruklarsınız ya. Bu şekilde otobüsün arkadan yumruklandığını duymuş şoför. Otobüsü sağa çekmiş. Durmuş, otobüse bakıyor. Dışı kapıyı açıp bakıyor, dışarıda yine kimse yok. Hareket ediyor tekrar, yine yumruklanmaya başlıyor. Adam artık şaşırıyor. İniyor otobüste. iki üç kere bu tekrarlanınca bunda bir iş var diyor adam. Sıradan bir olay değil. Bunda bir mesaj var diyor. Bana verilmek istenen bir mesaj var diyor. Ondan sonra da şunu ifade ediyor. Cevazat, cevazat, cevazat diye sesler duymaya başlamış. Yani Arapçası olan, pasaportun Arapçası olan cevazat kelimesini duymaya başlamış. Tabii ki şoför bir anlam verememiş buna. Yani pasaportla, bu yumruklamayla bana verilmek istenen mesaj ne diye. Sonuçta tabii otobüsün arka kısmından öne doğru gelirken rafta poşetteki pasaportları görüyor. Ha diyor, meseleyi anlıyor ve derhal geri dönüyor ve aşağı yukarı dediğimiz gibi bir saat gibi bir süre geçiyor bu arada da bizim tabii bu telaşları yaşamamız esnasında ve pasaportlar böylece elimize gelmiş oluyor. Burada Yaşar Baba Hazretleri'nin gösterdiği manevi dirayet ve manevi müdahale bizi or- orada yolda kalmaktan kurtardı. Yoksa dediğimiz gibi kardeşlerimiz hep birlikte bir üzüntüye gark olmuştuk. Hepimizin keyfi kaçmış, hepimizin morali bozulmuş. Yapacağımız bir şey de yok, üreteceğimiz çözüm de yok. Ancak böyle bir manevi müdahaleyle bu problem çözülürdü. Allah gani gani rahmet eylesin. Yaşar Baba Hazretleri de o gün bizim darda kaldığımız bir zamanda imdadımıza böyle yetişti ve ben o yüzünün güldüğü hali unutamıyorum ve dedim ki Allah'ın izniyle bu problem çözüldü. Yani o yüzünün gülmesiyle birlikte o anladığımız şey doğruymuş. Dediğimiz gibi bir müddet sonra muhtemelen şoför geri dönüp pasaportları Mahmud'a teslim ettiği esnada o tebessüm vuku buldu. Yani olayı manen böylece çözmüş oldular. Evet kardeşlerim, biz şeyhimizin, meşayih efendilerimizin kıymetini bu manada bilelim. Yani evladını yolda bırakmıyorlar, sahipleniyorlar. Her durumda onların problemleriyle hemhaller, problemlerini çözme konusunda sürekli adeta tetikteler, sürekli nasıl bu işin içerisinde rol alırım diye böyle nöbet tutan insanlar konumundalar. Allah onlara rahmet etsin. Cenab-ı Hak himmetlerini, şefaatlerini üzerimize daim eylesin.
Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.